8. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 82 Ada Matbaacılık. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Ada Matbaacılık sayfa 821.2. İdgamı bilaygunne. İdgamı bilangunne, gunnesiz idgam demektir. Tenvin veya sakin nundan sonra lm veya ra harflerinden biri gelirse idgamı bilangunne olur. Bu durumda sakin nun veya tenvinli harf sonraki harfe katılarak şeddeli ve gunnesiz yani genizden ses getirmeden okunur. Bir örnek, bu örnekte birinci kelimenin sonunda sakin nun vardır. Sakin nundan sonra ra harfi gelmiştir. Bu durumda idgamı bilangunne olur. Nun harfi ra harfine katılarak şeklinde şeddeli ve gunnesiz okunur. Alıştırma yapalım, aşağıdaki örnekleri öğretmeniniz eşliğinde inceleyiniz ve okuyunuz. Cevap, sınıf içi yapılması gereken bir etkinlik. 8. Sınıf Ada Matbaacılık Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa 82 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.